Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Hamd alemlerin Rabbi olan Allahu Teala içindir. Allahu Teala Rahmandır, Rahim'dir. Allahu Teala hem bu dünyanın sahibidir hem de ahiret aleminin sahibidir. Ey Allah'ım sadece sana ibadet ederiz. Ey Allah'ım sadece senden yardım dileriz. Bizleri dosdoğru yola, Kur'an-ı Kerim'in yoluna, peygamberlerinin yoluna ilet. Bizleri dalalete düşmüş sapık milletlerin yoluna düşürme Allah'ım. Amin. Değerli kardeşlerim, bu dersimizde de ibadet konusunda bilgiler vermeye çalışacağız. İbadet demek, Allah'a saygıyla boyun eğmek demektir. Allah'ın emirlerine itaat etmek demektir. İbadet, saygı ve itaatın en yüksek derecesidir. Böylece yapılan bir saygı sadece Allah'a yapılır. İbadet sadece Allah için yapılır. Çünkü Allahu Teala bizi yaratmış, çeşitli nimetler vermiş, bizi dünyaya getirmiş, bizi yaşatan O'dur, dünyaya getiren O'dur. Öyleyse ne yapmamız lazım? Allahu Teala'ya ibadet etmemiz lazımdır. Allahu Teala'ya saygı göstermemiz lazımdır. Allahu Teala'ya itaat etmemiz lazımdır. İşte bunun karşılığı da ibadet olmuş oluyor. Allahu Teala'ya şükretmemiz lazımdır. Çünkü dünyaya getirmemize sağlayan O, bizi yaşatan O, büyüten O, dünyadaki sayısız nimetlerini bizim istifademize veren O'dur. Değerli kardeşlerim, ibadetin ruhu niyettir. Kalbin bütünüyle Allah'a yönelilmesi lazım, bağlanması lazımdır. Ruh olmadan beden işe yaramadığı gibi, niyetsiz ibadetin de Allah katında hiçbir değeri yoktur. İbadetlerimizde ibadetin ruhu niyettir. Niyet olmadığı zaman ibadet bir işe yaramış olmuyor. Nasıl ki bedenden ruh çıktığı zaman beden işe yaramaz hale geliyorsa, niyetsiz, samimiyetsiz yapılan bir ibadetin de Allah katında hiçbir değeri yoktur.
Bu sebeple ibadet yaparken hem bedenen hem ruhen bütün varlığımızla Allahu Teala'ya bağlanmamız lazımdır ve ibadetlerimizi samimiyetle, ihlasla yapmamız lazımdır. Allahu Teala'nın bizim yapmış olduğumuz ibadetlere ihtiyacı yoktur. Bizim ibadete ihtiyacımız vardır. Allahu Teala bizi yoktan var etmiş, bize el vermiş, ayak vermiş, gözler vermiş, işiten kulaklar vermiş. Bizi Allahu Teala mükemmel organlarla donatmış. Ve diğer canlılardan farklı olarak Allahu Teala bize akıl vermiş, fikir vermiş ve yaratıkları canlıların içerisinde bizi seçkin yaratmıştır. Bizi yüksek yaratmıştır, yüksek derecede yaratmıştır, bizi farklı yaratmıştır. Allahu Teala Mülk Suresinin 23. ayet-i kerimesinde bu konuda şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvellezî enşâkum ve ceale lekumu's-sem'a vel ebsâre vel ef'ide kalîlen mâ teşkurûn. Ey Muhammed! De ki, onlara söyle, sizi yaratan, sizin için kulaklar ve gözler veren, kalpler veren kimdir? Odur, yani Allah'tır. Ne az şükrediyorsunuz? Kullarıma söyle buyuruyor Allahu Teala. Ey Muhammed, de ki onlara, sizi yaratan Rabbiniz, size işiten kulaklar veren, gören gözler veren, size anlayan kalpler veren Allah'tır. Böyle olmasına rağmen siz az şükrediyorsunuz diye onlara söyle buyuruyor Allahu Teala. Değerli kardeşlerim, bunlardan başka hayatımızı devam ettirebilmemiz için Allahu Teala bize içtiğimiz suyu vermiş, teneffüs etmiş olduğumuz havayı vermiş ve sayılamayacak kadar dünyadaki nimetleri Allahu Teala bize, bizim emrimize vermiş, bizim istifademize sunmuş. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de bu konuda yine şöyle buyuruyor: وَاِنْ تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللّٰهِ لَا تُحْصُوهَا. Allah'ın nimetlerini sayacak olsanız bitiremezsiniz buyuruyor Allahu Teala Nahl suresinin 18. ayet-i kerimesinde. Allahu Teala'nın nimetlerini saymaya kalksak gücümüz yetmez, sayamayız. Ay bir nimet, güneş bir nimet, dünyada üzerinde yürümüş olduğumuz toprak bir nimet, Allahu Teala'nın vermiş olduğu çeşitli sebzeler, meyveler, başımızdaki anne, baba, elimiz, kolumuz, saçımız, şeklimiz, şemalimiz, her şeyimiz Allahu Teala'nın bizim üzerimizdeki bir nimetidir. Denizdeki balıklar, dağdaki ağaçlar, yani hangi yönden ele alıp da düşünecek olursak olalım, Allah-u Teala'nın nimetlerini saymakla bitiremeyiz. İşte bunların karşılığını Allah-u Teala bize sadece kendisine ibadet etmemizi, sadece kendisinin emirlerini ve yasaklarına riayet etmemizi, ona kulluk etmemizi istemiştir bunun karşılığında. Bugün insanoğlu yapılan küçücük bir iyiliğe bile teşekkür ederken, buna teşekkür etme ihtiyacı duyarız. Memnun olduğumuzu ifade etme ihtiyacı duyarız iyilik gördüğümüz insana karşı. İşte Allah'ın bunca nimetlerinden istifade ettiğimiz için de o küçücük bir iyiliğe teşekkür ettiğimiz gibi Allahu Teala'ya teşekkür etmemiz, şükürde bulunmamız, ona ibadet etmemiz zorunludur değerli kardeşlerim. Allah'ın bizim üzerimizdeki hakkıdır bu. Allah bunu istiyor bizden. Bazı hayvanlar bile kendilerini yedirip içirdiğimizden dolayı, barındırdığımızdan dolayı insanlara karşı böyle insancıl davranırlar. Evdeki köpeğimiz veya beslediğimiz koyunumuz, ineğimiz sahibini gördüğü zaman bir yakınlaşma hisseder. İşte hayvanlar bile bunu yaparken Allah-u Teala'nın bunca sayısız nimetleri karşısında insanın sorumsuz davranması, insanın ilgisiz ve alakasız davranması değerli kardeşlerim nankörlük olur. Allah'a şükretmemesi olur. Ve insanın görevini yerine getiremediği anlaşılır. Nitekim Cenab-ı Peygamber sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Allah'ın büyüklüğü ve sayısız iyilikleri karşısında çok teşekkür etme, şükretme gereği duymuştur. Geceleri bile Allah Resulü kalkıp ibadet etmiştir. Geceleri bile kalkıp ayakları şişinceye kadar Peygamber Efendimizin namaz kıldığı rivayet edilir. Hazreti Ayşe radıyallahu anh diyor ki, Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem mübarek ayakları şişinceye kadar geceleri ibadet ederdi buyuruyor. Bunun üzerine kendisine ey Allah'ın Resulü diyor Hazreti Ayşe validemiz, geçmişte ve gelecekte günahların senin bağışlandığı halde, günahın olmadığı halde niçin böyle yapıyorsun diye Peygamber Efendimiz'e Hazreti Ayşe validemiz soruyor. Allah Resulü'nün cevabı kısa ve net, Rabbime şükredici bir kul olmayayım mı buyuruyor.
Değerli kardeşlerim, esasen yaratılışımızın hikmeti, dünyaya gelişimizin gayesi Allah'ı tanımak ve ona ibadet etmektir. Allah'ı tanımak ve ona ibadet etmektir. Biz dünyaya bunun için gönderildik. Allah-u Teala Zariyat suresinin 56. ayeti kerimesinde ve mâ halaktul cinne vel insa illâ liya'budun buyuruyor. Cinleri de insanları da ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. Bizim yaratılış gayemiz Allah'ın varlığını tanımak, birliğini tanımak, ona ibadet etmek, ona itaat etmek. Allah'a kulluk etmek. Cinleri de insanları da ancak bana ibadet etsinler diye yarattım buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Değerli kardeşlerim, Allah'ın emridir ibadet, dini bir görevimizdir ibadet. Allah'ın kulları üzerindeki hakkıdır ibadet. Allah-u Teala'nın emrettiği şekilde, Peygamber Efendimizin öğrettiği şekilde yapılması gerekir ibadetin. İbadetlerde azaltma, çoğaltma söz konusu olmadığı gibi ibadetin de değişiklik yapmakta bizim elimizde değildir. İbadetin şeklini değiştirmek, şemalini değiştirmek, bu da bizim elimizde değildir. Uzatmak, kısaltmak elimizde olmadığı gibi şeklini değiştirmek de bizim elimizde değildir. Değerli kardeşlerim, ibadetin insan üzerinde bir takım faydaları vardır. İbadeti Allah'ı Allah olduğu için Allahu Teala'ya ibadet etmek lazımdır. Allahu Teala'nın emri olduğu için ibadet yapmamız lazımdır. Allah'ın rızasını kazanmak için ibadet yapmamız lazımdır. Allah katında makbul olan ibadet böyledir. Çıkar düşüncesiyle yapılan ibadetler, samimiyet olmadan yapılan ibadetler, ihlasla yapılmayan ibadetler çok makbul ibadetler değildir. İbadet samimiyetle yapılmalı, ihlasla yapılmalı, Allah'a kulluk için yapılmalı, Allah'ın emrettiği için yapılmalı. Allahu Teala'nın rızasını kazanmak maksadıyla, kazanmak niyetiyle ibadet yapılmalıdır. İbadet dedik, insanın üzerinde bir takım faydalar sağlar. İbadet insanı Allah'a yaklaştırır.
Kulların dünyada erişebileceği en yüce makamdır ibadet. Hayatımızın en değerli zaman dilimleridir ibadet. En değerli vakitlerimiz bizim Allahu Teala'ya ibadet ederken geçirdiğimiz vakitlerdir. Namaz kılarken geçirdiğimiz vakitler, Kur'an-ı Kerim okurken geçirdiğimiz vakitler, vaaz-ı nasihat ederken, dinlerken, dini sohbet yaparken en güzel geçirdiğimiz vakitler bunlardır bizlerin. İbadet insanın ruhunu yüceltir. İnsanın kalbini kötü düşüncelerden, kötü duygulardan alıkor. İnsanı günah kirlerinden temizler, arındırır ibadet. İnsanın davranışlarının düzenli olmasını sağlar. İnsanı ahlaken olgunlaştırır ibadet. Onun için dışarıdan baktığımız zaman paralı insanın bindiği arabayla fakir bir insanın bindiği araba nasıl ayrılıyorsa, paralı bir insanın oturduğu ev ile giydiği elbiseyle fakir bir insanın oturduğu ev, giydiği elbise nasıl ayrılıyorsa, Allah'a ibadet eden bir insan ile de Allah'a inanmayan insan dışarıdan baktığınız zaman ayrılması lazımdır. Namaz kılan insan kılmayandan farklı olması lazımdır. Anasına babasına itaatında, hayır hasenat yolunda koşmada, toplum içinde ilişkilerinde, komşularıyla ilişkilerinde her zaman farklı olması lazımdır. İbadet insanın ruhunu yüceltir, kalbini kötü düşüncelerden arındırır, arındırması lazım. İnsanın davranışlarını düzeltmesi lazım. İbadet insanın ahlakını olgunlaştırması lazımdır. İbadet, ahiret aleminde ebedi yurt olan cennetin anahtarı olan imanımızı korur. Peygamber Efendimizin ifadesine göre kılınan 5 vakit namaz aralarındaki hatayla işlenmiş olan günahların, küçük günahların bağışlanmasına kefarettir buyuruyor Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Dolayısıyla namaz kılanla kılmayan kaybettiği şeyler ve arasındaki fark böylece meydana çıkmış oluyor. İki kişi de küçük hatalar yapıyor. Namaz kılanın kılmış olduğu namaz o hatasına kefaret oluyor. Kılmayanın günahı yazılı kalıyor.
İnsan hayatta çeşitli, çeşitli sıkıntılarla karşılaşır. Bazen insan ümitsizliğe düşebilir, bunalıma düşebilir. Böyle durumlarda insan ibadetle Allah'a yaklaştığı zaman, Allah'a sarıldığı zaman, ibadete sarıldığı zaman değerli kardeşlerim ümidini kaybetmez. Bunalımlardan kurtulur. Çünkü ibadet sayesinde, ibadet insanı Allah'a götüren bir vasıtadır, bir sebeptir. Allah'a yönelir. Bütün ümitlerin söndüğü bir anda tekrar yine ümidini kaybetmez, ümidine kavuşur. Allahu Teala'nın sonsuz rahmetine kavuşur ve böylece insanoğlu huzura kavuşmuş olur. İbadet müminlere Allah katında değer kazandırır. Evde 2-3 tane oğlunuz olsa, bir tanesi size itaat etse, bir tanesi sözünüzü dinlemese, sözünüzü dinleyen evlatınıza farklı gözle bakarsınız. Allahu Teala da ibadet eden kullarına farklı gözle bakıyor. Kıyamet gününde de farklı muamelede bulunacaktır. <clears throat> Allah katında ibadet müminlere Allah katında değer kazandırır. Ve ibadet görevini yerine getirmeyen insanlar bu nimetlerden değerli kardeşlerim mahrum kalır. <clears throat> Allahu Teala Furkan suresinin 77. ayeti kerimesinde Kul ma ya'be'u bikum Rabbi levla duaukum. Ey Muhammed de ki diyor Allahu Teala, ibadetiniz olmasa Rabbiniz size ne diye değer versin? Yani siz Allah'ı tanımazsanız, benim Allah'a ihtiyacım yok derseniz, benim namaza ihtiyacım yok derseniz, benim Kur'an'a ihtiyacım yok derseniz, benim peygambere ihtiyacım yok derseniz, benim cennete ihtiyacım yok derseniz, Allah'ın size ihtiyacı niye olsun? Peygamberin ihtiyacı size niye olsun? Kur'an-ı Kerim'in ihtiyacı niye olsun size? Caminin, cemaatin, namazın ihtiyacı niye olsun size? Peygamber Efendimiz'e hitaben Allahu Teala buyuruyor ki, ey Muhammed onlara de ki, ibadetiniz olmasa Rabbiniz size niye değer versin? Rabbiniz sizi niye sevsin? Rabbiniz sizin işinizi niye yönetsin? Rabbiniz size niye yardımcı olsun? Siz asilik yaparken, Allahu Teala'ya isyan ederken, Allah'ın size ne ihtiyacı var da Allah size yardım etsin. Namaz kılmak için abdest almak şarttır değerli kardeşlerim. Bu ise bildiğiniz gibi günde 5 defa yapıldığından dolayı temizlik insanın hayatında çok önemlidir, faydalı bir şeydir. Bunu hepimiz biliyoruz. İşte bu günde 5 defa yıkanan, günde 5 defa abdest azalarını yıkayan bir insan temiz olur.
Bundan istifade eder beş vakit namazını kılan bir insan. Oruç bildiğiniz gibi bir yıl çalışan sindirim sistemimizin dinlenmesini sağlar. Allah katında büyük mükafatları, büyük faydaları vardır da bunlar dünyadaki faydaları. İnsanların organlarını dinlendirir. İnsana şefkat ve merhamet duygularını kazandırır, harekete geçirir. Şu sıcak günlerde, Ramazanlar sıcaklara geliyor artık. Ramazan'da Allah rızası için oruç tutan insanın nefsiyle orucunu tutmayan akşama kadar güldür güldür su içen insanın nefsi bir olmaz. O insan, oruç tutan insanın gördüğü hakikati oruç tutmayan insan göremez. Anlayamaz. Allah-u Teala şefkat olmaz onda, merhamet olmaz onda. Oruç tutan insandaki şefkat ve merhamet olmaz. Zekat bildiğiniz gibi sosyal yardımlaşma yönünden birçok faydaları vardır. Fakirin sevindirilmesi, fakirin diriltilmesi, zenginin malının kirinin temizlenmesi, zenginin ibadet etmesi. Bunlar hep Allah-u Teala'nın emirlerinde hep insanoğlunun faydası vardır, kendi menfaati vardır değerli kardeşlerim. Hac bildiğiniz gibi dünyanın her tarafından gelen Müslümanların renkleri, ırkları ayrı olan Müslümanların kutsal topraklarda bir araya gelerek İslam'ın kardeşliğini evrensel bir hale getirmeleri, birlik beraberlik sergilemeleri vardır. Yani bunlar ibadetlerimizin dünyadaki faydalarıdır. Bu ibadetler samimiyetle yapıldığı zaman, ihlasla yapıldığı zaman, Allah rızası için yapıldığı zaman Allah katında bunların mükafatı olacaktır. O da müminlerin ebedi yurdu olan cennet olacaktır Allah-u Teala'nın izniyle değerli kardeşlerim. Değerli kardeşlerim, ibadetin çeşitleri vardır. Bedenle yapılan ibadetler, malla yapılan ibadetler, hem mal hem de beden ile yapılan ibadetler olmak üzere üç türlü ibadetin şekli vardır. Üç türlü biz Allah'a ibadet ediyoruz. Bedenle yapılan ibadetler beş vakit namaz kılmak gibi. Yani namaz kılması için insanın zengin olması gerekmiyor. Para ödemesi gerekmiyor. Fakir de zengin de Müslüman olduktan sonra, akıl baliğ olduktan sonra, ergenlik çağına geldikten sonra, değerli kardeşlerim akıllı olduktan sonra her Müslüman, Allah'a inanan insan namazını kılacak. Zengin olması gerekmiyor. Malla yapılan ibadetler değerli kardeşlerim, zekat vermek gibi, fıtır sadakası vermek gibi. Yani fakir ise bir insan zekat vermekle mükellef değil, fıtır sadakası vermekle mükellef değil, hacca gitmekle mükellef değil. Bunlar zenginlere ait bir ibadetler. Bunlar da Allah rızası için yapılır.
Bunları insan kendi yapabileceği gibi vekil tayin ederek de bunları yerine getirtirebiliyor. Yani vekalet vererek kurbanını kestirebilir bir zengin, vekalet vererek zekatını verdirebilir bir mümin. Hem mal hem bedenle yapılan ibadetlere örnek verecek olursak hac ibadeti. Zengin olan bir insan mutlaka haccını kendi yapması lazımdır. Ancak zengin olup da hastalık derecesinde bulunursa, oraya gidip gelecek imkanı yoksa, hastaysa, özürlüyse bu sefer ona da vekalet tayin edebiliyor. Demek ki ibadetlerimiz üç türlü. Biz Allah'a üç türlü ibadet yapıyoruz. Hem bedenle hem malla yapılan ibadetler, bedenle yapılan ibadetler, malla yapılan ibadetler olmak üzere üç türlü ibadet şeklimiz vardır. Cenab-ı Peygamber sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde İslam'ın şartının 5 olduğunu şöyle buyuruyor. Büniyel İslamu ala hamsin şehadeti en la ilahe illallahu ve enne Muhammeden Resulullah ve ikâmis salati ve itâiz zekati vel haccı ve savmi Ramazane buyuruyor Allah'ın Resulü. İslam 5 temel üzerine bina edilmiştir. İslam 5 şey üzerine kurulmuştur. Allah'tan başka ilah olmadığına inanmak, Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın onun peygamberi olduğuna şahitlik yapmak, namazını kılmak, zekatını vermek, hacca gitmek ve Ramazan ayında oruç tutmak olmak üzere Cenab-ı Peygamber sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz İslam'ın şartının 5 olduğunu hadis-i şeriflerinde ifade buyurmaktadır. Kelime-i şehadet demek değerli kardeşlerim, Allah'tan başka kulluk edilecek ilah bulunmadığına, Hz. Muhammed'in Allah'ın kulu olduğuna, Allah'ın peygamberi olduğuna şahitlik etmek, yani bu anlamı taşıyan kelime-i şehadeti diliyle söyleyip kalbiyle tasdik etmektir. O da şudur: Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve rasulüh. Ben şehadet ederim ki, şahitlik ederim ki Allah birdir. Allah'tan başka ilah yoktur. Hz. Muhammed Aleyhisselam onun kulu ve Resulüdür demektir. İkincisi namaz kılmak dedik. Ergenlik çağına gelen, akıllı olan ve Müslüman olan bu üç şartı üzerinde taşıyan bir insanın namaz kılması farzdır değerli kardeşlerim. 5 vakit namazı kılması farzdır. Akıllı olacak, ergenlik çağına gelecek, bir de Müslümanlığı kabul edecek.
İşte zekat vermek, sadece zengin olanlar Müslümanlardan zengin olanların paralarının belirli bir kısmını belirli bir ölçüde fakirlere vermeleridir zekat olayı. Hacca gitmekte, hacca gidip gelmeye gücü yetenlerin ömründe bir defa hac etmesi üzerlerine farzdır. Ve beşincisi Ramazan orucunu tutmak. Ergenlik çağına gelen, akıllı olan, Müslüman olan, işte aynı namazın farzlarındaki o şartlarda olduğu gibi, namaz kılmanın da üç şartı var, oruç tutmanın da mesela üç şartı var. Ayrıca oruç tutmada sağlıklı, sıhhatli olmak lazım. Ergenlik çağına gelen, akıllı olan ve Müslüman olan, oruç tutmaya sağlığı elverişli olan insanların da oruç tutmaları değerli kardeşlerim, Allah'ın emridir, farzdır. Yüce Allah cümlemizi ve cümle ümmeti Muhammed'i kendisine layıkıyla ibadet eden, kendisine layıkıyla kul olan, Habibine ümmet olan, Kur'an-ı Kerim'e hizmet eden, Kur'an-ı Kerim'i okuyan, dinleyen, Allah'ın emirlerine ve yasaklarına sarılan ve kıyamet gününde Allahu Teala'nın rahmetine, mağfiretine nail olan, kavuşan kullarından eylesin cümlemizi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.